Ağzı belli Allah'tan Şeytan Muhterem Müslümanlar, Ramazan şerifin son günlerindeyiz. Bayramın esenliğine ulaşmaya sayılı günler kaldı. Bugünler cehennem azabından kurtuluş günleridir. Bugünler dünyevi meşgalelerden sıyrılıp bütün vaktimizi ibadet ve taate ayırdığımız itikaf günleridir. Bu günler ihtiyaç sahiplerini bayram sevincine ortak eden sadakayı fıtır günleridir. Bu günler Rabbimizin bin aydan daha hayırlı kıldığı Kadir gecesini içinde barındıran fırsat günleridir. Aziz müminler, Önümüzdeki pazartesiyi salıya bağlayan gece, Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz inşallah. Kadir Gecesi, Cenab-ı Hakk'ın oku emriyle başlayan ilahi fermanının insanlıkla buluştuğu Vuslat Gecesi'dir. Cehaletin karanlığıyla daralan gönüllerin, İslam'ın nuruyla aydınlandığı Rahmet Gecesi'dir mağfiret kapılarının ardına kadar açılıp, günahların affedildiği arınma gecesidir. Yüce Rabbimiz Kadir Suresinde bu gecenin kıymetini bizlere şöyle haber vermektedir. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesinde indirdik. Kadir Gecesinin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan'ı 11 ayın sultanı, Kadir gecesini bir ömre bedel kılan Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an ki Rabbimizin kullarına en büyük nimeti ve rahmetidir. Sözlerin en doğrusu ve en güzelidir. Müminlere şifadır. Hakk'ın ve hakikatin kaynağıdır. O Kur'an ki ilim ve irfanı, edep ve hayayı, helal ve haramı, adalet ve merhameti öğreten bir hidayet rehberidir. Ruhlara huzur veren, yeryüzünü yaşanılır kılan Rabbani bir nurdur. İnsana kendini, Rabbini, kainatı ve varoluşun gayesini hatırlatan son ilahi mesajdır. Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyuruyor. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir gecesini ihya edenin geçmiş günahları affedilir. Öyleyse bu geceyi kendimize milat kılalım. Bu geceyi anlamlı kılan Kur'an-ı Kerim'in rahmet yüklü mesajlarını gönlümüze, zihnimize ve hayatımıza aktaralım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Aişe annemize öğrettiği Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet duasıyla Rabbimizin engin rahmetine sığınalım. Günahlarımıza tövbe edelim, bağışlanmamız için istiğfarda bulunalım. İşte o zaman bölük bölük inen meleklerin varlığıyla sıkıntılarımız hafifleyecek, inşiraha erecek gönüllerimiz ve sekinet bulacak ruhlarımız. Aziz Müslümanlar, Ramazan'ın bu son günlerinde eda etmemiz gereken ibadetlerden biri de sadakayı fıtırdır. Toplumumuzda fitre olarak bilinen fıtır sadakası, Ramazana kavuşmanın, bayrama erişmenin şükrüdür. Fıtır sadakası, dayanışma ve paylaşma bilincinin toplumun tamamına yayılmasına vesiledir. O halde fitrelerimizi ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırmanın gayretinde olalım. Rabbimizin bizlere emaneti olan yetim ve öksüzleri unutmayalım. Onların da Neşe içinde bayrama kavuşmalarına katkı sunalım. Unutmayalım ki hayır ve hasenat olarak ne harcarsak Allah onun yerine daha iyisini verecektir. Bu vesileyle Kadir gecemizi tebrik ediyor birlik ve beraberlik, sıhhat ve afiyet, huzur ve mutluluk içinde bağışlanmamış tek bir günahı bırakmaksızın bizleri bayram sabahına ulaştırmasını cenabı hak'tan niyaz ediyorum